Değerli konuklar, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Emine Erdoğan hanımefendi.
Değerli konuklar, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 92. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen Cumhuriyet Resepsiyonu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli misafirler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz. Bin yıldır bu toprakların vatanımız olması için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İyi akşamlar diliyorum.